Ahşap boyamada antik eskitme yaparken bir antik eskitme sıvısına ihtiyacımız var. Biraz su ve fırçayla uygulamamızı yapacağız. Antik eskitme yaparken bu şekilde girintili çıkıntılı objeler tercih etmek daha uygundur. Çünkü antik eskitme açıklı koyulu, doğal eskimiş bir görüntü verecektir. Düz zeminde kullandığımızda aynı yağlı boya eskitme gibi sadece bir renk değişimi olacaktır. Ama girintili çıkıntılı yerlerde birazdan göreceğiniz gibi daha hoş bir görüntü sağlayacak. Böyle girintili çıkıntılı yere uygulayacaksak biraz suyla karıştıracağız boyamızı. Suyu eklerken azar azar ekleyelim. Pütürlü bir yapı oluşmaması için karıştırarak homojen bir yapı elde edeceğiz. Daha sonra sentetik bir fırçayla sulandırmış olduğumuz antik eskitme medyumunu objemizin üzerine uyguluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken geniş yüzey şeklinde uygulamamak, ufak ufak yüzeyler şeklinde uygulayacağız. Uyguladıktan sonra hemen pamuklu bir bezle silmemiz gerekiyor. O yüzden ufak ufak uygulayıp silip sonra tekrar diğer bölüme geçmemiz gerekiyor. Burada girintili yerlerde daha yoğun bir şekilde görüneceği için antik bir görünüm elde edeceğiz. Antik eskitmemiz tamamlandı. Kuruması için bir süre bırakacağız. Antik eskitme çok çabuk kurur ancak burada girintili çıkıntılı yerlerde birikmeler olduğu için biraz daha tam kuruyana kadar beklememiz gerekir. Daha sonra tepsinin içine dekupaj yaparak süsleyip tepsimizi tamamlayabiliriz.